Bayram tatili yaklaşırken dolandırıcılar yine iş başında. Kopyaladıkları otel ve seyahat acentesi siteleriyle vatandaşı dolandırıyorlar. Peki o tuzağa düşmemek için ne yapacağız? İşte cevabı.
Rezervasyon yaptırıyor, gidiyor orada mesela öyle bir yer yok.
Bizim odamız bile yoktu.
Dolandırıcılar farklı, taktikleri, yöntemleri aynı.
Tatil sitelerinin hem seyahat ajantalarının sitelerini birebir kopyalıyorlar.
Her zaman varlar ama bayram öncesi yine mantar gibi türediler.
İnternetteki sitelere güvenmiyorum.
Ama güvenip tatil satın alanlar var.
Ayırt edilmeyenler oluyor, evet. Biz de düştüğümüz oluyor yani.
Öyle ki ağlarına takılmaları için sitelerin birebir aynısını yapıyorlar. Bilen bile neredeyse ayırt edemiyor.
Bungalov bu aralar moda. Gittiğinde böyle bir yerin olmadığını öğrendi.
Hatta kopya siteler verdikleri reklamlarla gerçeğin üstünde çıkıyor.
Burada hem kredi kartı bilgilerimizi giriyoruz hem kimlik bilgilerimizi girmiş oluyoruz ve böylece aslında dolandırıcıların veri tabanına bütün bilgilerimizi aktarmış oluyoruz.
Dolandırıcıların kopya sitelerdeki sloganı ise ucuz tatil.
Normal satış fiyatının çok daha altında bir ürün sunuluyorsa buna özellikle dikkat etmek gerekiyor.
Ama en önemlisi ise
alışveriş yaptıkları seyahat acentasının TÜRSAB'a kayıtlı resmi bir seyahat acentası olup olmadığını bizim web sitemizden kontrol edebilirler.